Evet, Avrupa Ligi'nin hani bu sene itibariyle başladığımız öncelikle Şampiyonlar Ligi playoff'u. Sonrasında Avrupa Ligi'nin ilk maçını geçen hafta itibariyle Macaristan'da oynadık. Bugün ikincisini, yarın ikincisini oynayacağız. Skor olarak da, oyun olarak da iyi başlayamadığımız turnuvanın ikinci maçını yarın Kızılyıldız'da kendi evimizde, kendi taraftarımızın önünde oynayacağız. Rakibimiz bizim zamanımızın Yugoslavya'sı, şimdiki Sırbistan'ın en değerli kulüplerinden bir tanesi. Bizim gibi çok yoğun taraftar grubuna da sahipler. Liglerinde son derece iyi gidiyorlar. Yarın bizi rakibine göre formasyon değişikliği yapabilen, bazen oyunda eşleşen, tahmini 4-2-3-1 belki formasyonuyla oynayacak. Özellikle bizim son maçlarda, geçişlerde verdiğimiz pozisyonlara göz önünde bulundurarak belki ona göre bir önde kalan oyuncuları var. Ona göre bir oyun planı yapacaklar. Biz iyi başlayamadığımız, yarın akşam itibariyle tekrar gruptaki varlığımızı en iyi şekilde hissettirip kazanarak, kendi evimizde kazanarak her seferde daha iyisini yapabilecek bir takıma ve kapasiteye de sahibiz. Kazanarak grupta tekrar iddialı hale gelip yolumuza devam etmek istiyoruz. Takım savunmasından çok bence hücumdayken savunma güvenliği. Bazen oyuncuların alışkanlıkları vardır. Eskiden kalan. Ve biz bu alışkanlıkları biraz daha parçada, özellikle hücumdayken savunma güvenliğini nasıl alacağımızla ilgili çalıştık. Ama biraz daha fazla tekrar yapmamız gereken bir durum var şu an itibariyle. Bu alışkanlıkları tekrar yakalayacağımızı düşünüyoruz. Onun için yeni katılan oyuncu grubuyla 7 tane 8 tane transferden de gidenler oldu. Oyuncu grubuyla tekrarlarımızı biraz daha fazla ve hızlı bir şekilde yaparsak tekrar biz o hücumdayken savunma güvenliğine çok net bir şekilde döneceğimizi düşünüyoruz. Yarın da bunun için bir başlangıç olacağını düşünüyorum. Oyuncu grubunun, hani bunu geçen de ifade ettim, pırıl pırıl, enerjisi yüksek, iş odaklı, sahanın içini de konuşabildiğin birebir de bir takıma sahibi. Bir geçiş dönemi yaşıyoruz. Motivasyon tabii ki önemli, grup enerjisi çok önemli ama sahanın içindeki hani bir geçişten biraz evvel bahsediyoruz, verdiğimiz pozisyonlardan bahsediyoruz. Bunun motivasyon bir küçük bir parçası. Sahadaki tekrarlara fazla ihtiyacımız var.
Bu da özellikle sezon başladığından itibaren 6 lig maçı, bir Süper Kupa, bir Şampiyonlar Ligi, 2 tane playoff'u, bir Avrupa Kupası maçı oynadık. Yani toplamda 6, 8, 10 müsabaka, resmi müsabaka oynadık. Bu hafta biz 3 deplasman yaptık geçen hafta. İstanbul, Macaristan, Adana. İklimler, şeyler değişik. Bu kolay bir süreç değil ve bir de bir takımdan 7 tane, 8 tane yeni oyuncuyla bir organizasyonu oluşturmaya çalışıyoruz ve hızlı bir şekilde. Bazen antrenman yapamadan görselde hazırlanabiliyoruz. Onun için bu dediğinize katılıyorum. Motivasyon önemli. İyi bir takımımız, iyi bir aile ortamı da var. Oyuncu grubunun enerjisi yüksek ama daha iyi oyunlar oynayabilmemiz için yapabilecek kapasitemiz çok fazla var. Geçen seneden daha iyisini yapabiliriz. Bu kadar netim ve iddialıyım. Onun için biraz tekrarlara ihtiyacımız var. Onun için bu tekrarları yaptıktan sonra ben inanıyorum ki özellikle Kasım ayı itibariyle Trabzonspor takımının oradan daha fazla ritimli, daha iyi oyunlar, daha iyi skorlarla yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. Trabzonspor taraftarı bana ve ekibime, oyunculara çok güzel şeyler hissettirdiler. Ben hep güzelliklere anılan şeyler benim için hafızamda kalır. <clears throat> Benim geçen sene burada yaşadığım duygular çok güzel duygulardı. Sağduyulu Trabzonspor taraftarı bunu zaten yolda, orada, burada, her yerde destek veriyor. Şöyle isterseniz, şöyle kısaca bir özetleme yapayım isterseniz. 22 ay bitti ayın 10'unda. 21 ay Trabzonspor'da harika işler oldu. 3 kupa. 5 kupanın 3'ü alındı. Bir tanesi lig şampiyonluğu. Oyun kalitesi değişti. Prestij, yurt dışına oyuncu satışı. Herkesin saygı gösterdiği bir durum oluştu. Trabzon taraftarı dünyada örnek gösterildi. 21 ay kimse bir şey söylemedi, eleştiri yapamadı. Bu işin içinde bu var, performans işi. 21 ay sıkışmış bir şeyin bazen konuşmalarına da müsaade etmek lazım. Onun için bizim yolumuz uzun, <laughs> uzun bir yol. Bir aydır şampiyon olan takımın daha hazırlık maçlarında denizi bulandırma durumu başlamıştı hazırlık maçlarında dahi ki biz ondan sonra Süper Kupa aldık, lige gol yemeden başladık ama 21 ay sıkışmış bir enerji var. Bence o biraz boşalsın, rahatlasınlar. Ben bunlara saygı gösteriyorum. Belki oradan çok bilmiyorum, farkında değilim ama cebimize koyacağımız bir şeyler de olabilir. Benim ve ekibimin, Trabzonspor'un, oyuncuların <clears throat> yolu uzun bir yol. Biz sadece oyun, oyuncu, sahanın içi, kulüp organizasyonu, yurt dışında prestij, Avrupa standartlarında daha iyisini nasıl yapabiliriz'i çalışıyoruz. Yapabilecek bir şehir var, yapabilecek bir kulüp var, bir kapasite var. Bizim amacımız bu. Günlük anlık sonuçlarla Ektiklerimizi bir anda yıkıp atamayız. Onun için benim yolumuzun oyuncuların da öyle. El işleri 21 ay çünkü çok her şey arkaya gitti. Onun için bu biraz sıkışmış enerji boşalsın. Ondan sonra tekrar dengeleriz. Egemen, ben hala görüşüyoruz. Hem Türk futbolunun hem antrenör olarak da çok önemli katkılar sağlayacak. Egemen'in buradan ayrılmasının sebebi bizim dostluğumuz devam ediyor ve hala konuşuyoruz. Ayrılmasının sebebi kendinin özel işleriyle alakalı olduğunu. Egemen'in yerini doldurmak çok kolay değildir. Ama biz ekibimizin sayısı olarak da verimlilik olarak da senelerdir beraber çalıştığımız için çok tekrarlarımız olduğu için, o ekiple çok tekrarlarımız olduğu için şu an itibariyle öyle bir tasarrufum, öyle bir düşüncem yok. İleride iş büyüdü, ihtiyaç oldu, o zaman bakarız ama şu an itibariyle öyle birisinin içimizde olmayacak. Egemen Hoca da dışında olmasına rağmen hala iletişim halinde ve takıma destek verme durumuna devam ediyor. Damı da burada duruyor. Arada sırada damına da anahtarını bana bıraktı yani öyle söyleyeyim yani. <laughs>